Teşekkür ederim. Sesim geliyor mu? Sıkıntı yok herhalde. Ee, Ben öncelikle iki konu için teşekkür etmek istiyorum. Birincisi böyle güzel bir toplantıya beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. İkincisi de şu an salon dışında ama sevgili Kaan'a, sevgili Oğuzhan'a başta olmak üzere sevgili Murat'a merkezimize hepatobiliyer cerrahi konusunda verdikleri katkılar için teşekkür etmek istiyorum. Benim bu üniversitede radyasyon onkolojisinde otuzuncu yılım. Sevgili arkadaşlarımız gelip buraya emek verip e, hastaları buraya çekene kadar, Kaan'cığım sana teşekkür ediyorum, e, geldin. E, gerçekten görebildiğim vaka sayısı çok azdı. Çok az vaka görebiliyordum. Onların buraya katkılarıyla bizlerin de tecrübesi arttı. Bizler de vaka gördük ve eğitim veren bir kurum olarak sevgili e, asistanlarımıza bu konuda biz de eğitim verebiliyoruz, vaka gösterebiliyoruz. Onun için kendilerine çok teşekkür ederim. Sonra ikincisi, e, Bahattin Hocam'ın e, sözü üzerine söyleyeceğim. E, biz ucuz bir tedavi modalitesiyiz. Lütfen <laughs> o kadar pahalı değiliz, geri ödememiz var. E, hastalarımıza e, gayet ucuz bir şekilde tedavi etmeye hazırız. Sonra bir diğer çekememezliğimi söyleyeceğim. Bahattin Hoca çok güzel çalışmalarla konuştu, sonuçlar verdi, randomize çalışmalar söyledi. Ne yazık ki radyasyon onkolojisinin bu konuda şu anda yeri çok zayıf. Ben öyle sizlere güzel çalışmalar anlatamayacağım. Yaklaşık yirmi sekiz otuz tane vaka içeren retrospektif serimiz var. Ee, bir tane çok zayıf bir e, faz iki randomize çalışmamız var. Bir de e, tek kollu e, faz iki bir çalışmamız var. Bunların eşliğinde size anlatmaya çalışacağım konuyu. Ee, şuradan indiremedim ama buradan mı? Heh. Şimdi ben konuyu e, intrahepatik ve perihiler e, kolanjiyokarsinomlar üzerinde anlatacağım. Ne yazık ki bizimle ilgili yayınlar o kadar az olduğu için bunları öyle çok e, ayrı ayrı seriler şeklinde bulamıyoruz. Ben gene elimden e, geldiği kadar ayırmaya çalıştım bunları ama e, bunların içerisinde çoğu zaman e, kolanjiyokarsinom şeklinde gitmiş. Bazen safra kesesi veya distaller de konunun e, içinde. Cerrahi tek küratif tedavi modalitesi bildiğimiz ama e, küratif bir modaliteyi uyguladığımız tedavide bile beş yıllık sağ kalımlar yüzde on beş ile kırk arasında. Vakaların nerede yüzde, neredeyse yüz üçte ikisi e, işte inoperable, Metastatik hastalıklı olarak geliyor ve bunların da medyan sağ kalımları gördüğünüz gibi çok düşük. Dolayısıyla böyle bizlerin çok yüzünü güldüren, mutlu eden bir tümör değil. Böyle bir tümörde biz radyasyon onkologları olarak bu tümörün yönetimine nasıl katkıda bulunabiliriz? Sağ kalımı artırabilir miyiz? Lokal kontrolü artırabilir miyiz? Dediğim gibi kanıt düzeyi, e, daha düşük çalışmalarla bunları, e, gözden geçireceğiz. Ben konuşmamı, e, yaparken üç başlık altında topladım. Unresectable hastalık, neoadjuvan tedavi ve postoperatif tedavi. E, nüks hastalıkla ilgili böyle ayrı bir nüks hastalıkta radyoterapinin yeri diye bir seri yok. Onlar çoğunlukla unresectable hastalığın içinde toparlanmış. Onun için ben de bilgiyi verirken bunların altında toplayacağım. Şimdi hastalarımızın büyük bir kısmı unresectable hastalıkla geliyor ve bunların biliyoruz ki, e, gidişatları iyi olmayacak. Radyoterapinin de şöyle bir özelliği var. E, bu tümörlerin lokalizasyonu neresi olursa olsun, e, çok böyle invazif bir tedavi olmadan biz bu, e, tümörlere ulaşabiliyoruz. Bunları, e, tedavi edebiliyoruz. Şimdi biraz kronolojik sırayla gideceğim çünkü veriler dediğim gibi çok fazla değil. Bizim katkımızı gösteren çalışmalar iki bin sekizde, e, iki bin yedide ortaya çıkmaya başlıyor. İlk böyle güzel seri Pennsylvania Üniversitesi'nden SEER database'e bakılarak. Bunun şimdi özelliğiyle bu bize ne veriyor? Tabii ki bunlar retrospektif seriler. Yoksa, e, radyoterapinin cerrahiden daha iyi bir sağ kalım sağlaması elbette ki mümkün değil. Ama buradan neyi görüyoruz? Cerrahi sonrasında radyoterapiyi eklediğimiz zaman tek başına cerrahiye göre medyan sağ kalımı düzelttiğimizi görüyoruz. Bir de bu hastaları radyoterapiye göndermek yerine tedavisiz bıraktığımız zaman sağ kalımlarının çok daha kötü olduğunu görüyoruz. Yani radyoterapi burada sağ kalıma katkısı olabilecek bir tedavi. Daha sonra iki bin onda Fudan Üniversitesi'nin sonuçları açıklandı. Fudan Üniversitesi'nin sonuçları açıklandı. Burada seksen dört hasta var. Göremiyorum. Koyunca seksen dört hastanın, e, olduğu bir çalışma. Bir de şuna dikkatinizi çekmek istiyorum. Burada dozlar otuz ila altmış gray düzeyinde. Unresectable bir hastalık için, e, hani biz hiçbir zaman daha sonra randomize çalışmaya bağlayacağım da konuyu. Bu kadar düşük dozları vermeyiz. Yani altmışı vermeye çalışırız. Bu çalışma bize neyi gösteriyor? Bu çalışma bize şunu gösterdi.
Hastaların yaklaşık yüzde dokuzunda komplet cevap elde edebilmişiz. Yüzde otuzunda parsiyel yanıt elde edebilmişiz. E, lenf nodlarında yanıtlarımız, e, yüzde yirmi ile kırk arasında. E, semptomatik rahatlama hastaların üçte birinden fazlasında rahat, e, sağlayabilmişiz. Medyan sağ kalım hem de bir ve iki yıllık sağ kalımlarda dikkatinizi çekerse neredeyse iki katı bir fark var. Yani bu hastalara cerrahi yapamıyorsak radyoterapinin lütfen bir seçenek olduğunu unutmayalım. Eksternal radyoterapinin. Ve şurada toksiteye geldiğimiz zaman da, e, grade dört, grade beş bir toksitemiz yok. Grade üç toksitemiz de oldukça düşük. Yani tolerable bir şeyimiz var. Şimdi bu, bu konudaki Fransız, e, randomize çalışması, bu konudaki bizim tek randomize çalışmamız ama çok sıkıntılı bir çalışma. Çalışma iki bin yılında başlatılmış, düşük hasta alımı nedeniyle iki bin on yılında kapatılmış, hasta sayısı çok düşük ve dikka-, e, yani dikkatinizi çekmiştir, randomize bir çalışma olmasına rağmen SEER datanın verilerine göre oldukça düşük şeyleri var, e, radyoterapi sonuçları var. Bunun nedenini de araştırmacılar iki şeye bağlıyorlar: radyoterapi tekniklerine ve radyoterapi dozlarına. Biz hiçbir zaman hani kolay kolay, e, opere edilmeyen bir vakada dozumuzu elli greyde kesmeyiz. Dolayısıyla bu tek randomize çalışmamızda bize bir sonuç göstermiyor. Şimdi biz katkısını gördük radyoterapinin burada. Acaba dozu artırarak daha iyi sonuçlar elde edebilir miyiz? Dozu artırmanın yollarından biri de brakiterapi. Ama son on yıldır, on beş yıldır da, e, hani brakiterapi artık bu alanda çok sık kullanılmıyor. Onun nedenine de birazdan geleceğim. Brakiterapi ile birlikte dozu artırdığımız zaman neden spesifik sağ kalıma sat-, katkımız olmayabilir ama genel sağ kalıma katkımız olmuş. Neden spesifik sağ kalıma katkının olamaması da hani bu hastalıkların çoğunlukla sistemik, e, şeyle gitmeleri, nükslerle gitmeleri. Ama bugün bizim elimizde çok güzel bir teknik var. Biz artık stereotaktik radyoterapi yapabiliyoruz. Ve stereotaktik radyoterapiyi de yaparken deneyimlerimiz de arttıkça neyi yapıp neyi yapmamamız gerektiğini çok daha güzel öğrenebiliyoruz. Stereotaktik radyoterapide hastaya şurada gördüğünüz gibi birçok açıdan girebiliyoruz. Ve böyle olunca normal dokuları koruyup tümörde çok yüksek dozlara çıkabiliyoruz. Şimdi, e, bunun, e, büyük çalışmaların ayrıntılarından bahsedeceğim ama özellikle dikkatinize şunu çekmek istiyorum. Medyan sağ kalım on beş ay, e, ve SEER database'de bu yaklaşık yedi aydı. Yani S B R T'ye eklediğimiz zaman biz, e, neredeyse iki katı bir medyan sağ kalım elde ettik bu hastalarda.
Bir yıllık sağ kalımlarımız yüzde elli sekizlerde, lokal kontrollerimiz, e, bir yıllık yüzde altmışların üzerinde ve, e, bu çalışma neredeyse iki bin sekizde. iki bin sekizden bu yana da biz teknik olarak, bilgi olarak çok fazla yol kat ettik. Onun için S B R T ile burada gayet güzel sonuçlar alabiliriz. Şimdi komplikasyonları neler, onlara bakalım. Bu büyük çalışmalarda, e, grade beş komplikasyon tanımlanmamış. Kozan çalışmasında işte geç, geç grade üç, e, gerçi şurada bir akut grade'imiz yüzde iki buçukluk var. Grade üç dört komplikasyonumuz da yüzde altmış, kırk beşlerde. Şimdi sunulan çalışmaların çoğunda gerçekten grade dört beş komplikasyon yok. Ee, ama şunu biliyoruz ki literatürde yüzde sıfır ile on arasında grade beş komplikasyonda değişebiliyor. Onun için hani S B R T de, e, böyle, e, çok hani aman verelim olsun denecek bir tedavi şekli değil. Tabii ki uygun hastalar seçilmeli, uygun teknikle dikkatli olarak yapılmalı. Doz volüm histogramlarına da bu hasta grubunda dikkat edilmeli. Şimdi iki bin yirmi üçteki bu, e, çalışmayı şunun için koydum. Hani son çalışmalardan biri, e, dozumuz yirmi dört ila elli gray arasında. E, R E S kriterlerine göre yüzde altmış beş yanıt alınmış, hastalık kontrol oranı da yüzde seksen altılarda. Hani bir yıllık sağ kalım, e, opere edilemeyecek bir, e, intrahepatik kolanjiyom için yüzde ellilerde. E, ayrıca bu çalışma bize neyi vermiş? Toksiteyi değerlendirmişler. Hani son dönem bir çalışma olduğu için dediğim gibi bizim de tecrübelerimiz artıyor. Neyi yapıp neyi yapamayacağımızı biliyoruz. Bakın burada grade dört beş komplikasyon görülmemiş. Açık ama. Şimdi tamam. Grade dört beş komplikasyon görülmemiş. Grade üç komplikasyonlarda yüzde ikilerde. Pardon, şöyle çevirsem olur mu? Öyle çok gözüme geliyor çünkü. Ee, parsiyel yanıt ve hastalık kontrol oranlarına baktığımız zaman da B E C dediğimiz şey bizim biyolojik eşdeğer dozumuz. Birazdan bunun son çalışması da var. Farkın ne kadar olduğunu gösteren. Siz dozunuzu ne kadar çok artırırsanız hastalık kontrolünü de o kadar iyi yapabiliyorsunuz. Bakın toksitesimiz de düşük. Ee, bu çalışma, e, evet retrospektif ama hasta sayısı çok fazla. Bir yıllık lokal kontroller yüzde seksenin üzerinde, e, bir yıllık sağ kalımlar yüzde altmışa yanaşmış. Toksite kabul edilebilir ve bu iki yüz otuz bir hastadan sadece bir tanesi tedaviye bağlı ölmüş. E, sonuçta hani, e, uğraştığımız bölge çok zor bu bölge. Literatürdeki veriler kısıtlı da olsa standart kemoterapi ve kemoradyoterapi ile karşılaştırılabilir. Ve lütfen bu hasta grubunda S B R T'nin önemli bir opsiyon olduğunu, e, unutmayalım.
Ee, heh, bu e, bizim dozumuzu artırdığımız zaman aslında sağ kalımı ne kadar güzel artırabileceğimizi gösteren bir çalışma. Biyolojik eşdeğer dozumuzu eğer seksenin üzerinde tutarsak şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. üç yıllık sağ kalım oranları ve lokal kontroller neredeyse iki katı. Hastaları iki katı daha fazla yaşatabiliyoruz ve toksite üzerine de e, tekniğinizi iyi kullanırsanız eğer anlamlı bir toksiteniz yok. Şimdi diğer bir tedavi modalitesi de bu da eksternal radyoterapidir, proton. Proton şu demek, burada enerjiniz farklı. Bizim şimdiye kadar kullandıklarımız S B R T de dahil hep foton. Protonda doku içerisinde belli bir derinliğe kadar hiçbir etki vermeden enerjiniz gidiyor. Sizin tarif ettiğiniz derinlikte bizim Bragg peak dediğimiz olayla bütün enerjisini bırakıyor. Ve böylece sizin tariflediğiniz yerde çok yüksek dozlara çıkarken etraf dokuları koruyabiliyor. Proton şu anda Türkiye'de yok. Uzun yıllardır e, kurulması planlanıyor, isteniyor, devlet destekli ama çok pahalı bir yöntem. Ve dikkatinizi çekmek istiyorum. E, iki yıllık lokal kontroller yüzde doksanın üzerinde, e, iki yıllık sağ kalımlarda yüzde kırk altılarda ve yine böyle iyi bir rakamla grade üç toksite burada tariflenmemiş. Ee, şimdi e, tabii di-, biz tek buradaki lokal tedavi yöntemi değiliz. Başka tedavi, e, yöntemleri de var. Bununla ilgili iki üç tane ç-, e, şeyden kısaca bahsetmek istiyorum. E, bu iki bin on dokuzdu sanırım, değil mi? iki bin yirmi birdeki çalışmada TARE ve radyoterapi karşılaştırılmış. Burada, e, TARE'nin sonuçları daha iyi görünüyor. Toksiteye bakıldığı zaman anemi ve nötropeni dışında TARE'nin komplikasyon oranları daha yüksek. Bu da iki bin yirmi birden aynı yıl içerisinde yine retrospektif bir analiz. Burada da eksternal radyoterapi, e, TARE'den daha iyi görünüyor. Tabii bunlar hep retrospektif çalışmaların şeyleri, hani sonuçları diyelim. Çalışmacılar sonuçta diyorlar ki, e, eğer siz ablasyon yapamıyorsanız bu hastalara lütfen eksternal radyoterapinin, e, iyi bir tedavi modalitesi olduğunu unutmayın diye. E, burada da, e, kemoradyoterapi, TARE ve stereotaktik radyoterapi karşılaştırılmış. S B R T gerçekten hepsinden çok daha iyi sonuçlara ulaşabiliyor. İkinci yaklaşımımız neoadjuvan tedavi. Çünkü, e, sınırda rezektable'da birçok hastamız geliyor. Sonuçlarımız da çok iyi değil. Neoadjuvan tedaviyi de, e, preoperatif radyoterapi ve transplantasyon ve preoperatif radyoterapi ve rezeksiyon olmak üzere ikiye ayırdım. Şimdi transplantasyon çalışmalarında Aslında e, en çok herhalde sözü edilen Mayo Clinic'in çalışması. Mayo Clinic'in kendine has bir tekniği var. Hani baştan onu belirtmek istiyorum. Bu çok kabul gören bir teknik veya çok uygulanabilir bir teknik değil. Belki bununla ilgili çalışan hocalarımız varsa kendileri de hani görüşlerini belirtirler. İlk iki bin dört yılında sonuçlarını belirlemişler. Çok sıralı, multidisipliner gidiyorlar ee, ve e, hani çalışma şöyle, hasta progrese olduğu zaman hastayı çalışmadan çıkartıyorlar. Ve çok iyi hasta seçilmesi gerektiğini söylüyorlar. Özellikle üç santimin üzerine tümörler çıktığı zaman e, başarı şanslarının çok düştüğünü söylüyorlar. Hasta e, B I D, yani günde iki kere hiperfraksiyonu kemoradyoterapi alıyor. iki üç hafta sonra brakiterapiyi ekliyorlar. E, daha sonra da transplanta kadar hastalar kapasitabin aldıklarında beş yıllık sağ kalımları yüzde elli dört. Yani bu e, çok sınırda rezektabl vakalar için gerçekten çok iyi sonuçlar. Bir yıllık sağ kalımlar yüzde seksen sekiz seksen ikilerde. iki bin yirmide serilerini genişletip sundukları zaman on yıllık sağ kalımların yüzde altmışlarda, primer sklerozan kolanjitte de yüzde altmış yedilere kadar on yıllık sağ kalımlarının arttığını söylüyorlar. Ama tekrar söylüyorum, bu çok tartışmalı bir tedavi yöntemi Mayo Clinic'in. iki bin on ikide Murat, Amerika'daki diğer cerrahi merkezlerinin ne yaptığını araştırmış. Orada da iki yıllık sağ kalımlarda yine yüzde altmış sekizlere varan sağ kalımlar bildiriyor. Bunlar iyi sonuçlar. Ve e, çıkarılan e, karaciğerde Mayo, Mayo Klinik'te yüzde kırk ikisinde, Murat'ın serisinde de yüzde elli dördünde karaciğerde kalıntı hastalık bulunamamış. Peki S B R T'nin e, yeri var mı? E, şeyde, neoadjuvan tedavide. Evet. Tabii çok az hasta serileri ama Michigan Üniversitesi'nden on iki hastaya bunu planlamışlar. Ancak altısı transplantasyona uygun bulunmuş, beş tanesine transplantasyon yapılmış. Bu beş hastanın da patolojisinde yaygın tümör nekrozu ve fibrozisli parsiyel yanıtlar görülmüş. Trans, e, sonrası bir yıllık sağ kalımda yüzde seksen üçlerde, e, tolerable bir tedavi. Ve bu gördüğümüz guideline'ların hepsinde de kılavuzlarda da rezeksiyon yapılamayan hiler kolanjiyokarsinomlu vakalarda neoadjuvan, e, kemoradyoterapi ve karaciğer naklinin yeri olduğunu, bunun için değerlendirilmesi gerektiğini öneriyorlar. Ben, e, neoadjuvan tedavi sonrası rezeksiyon yapılması ile ilgili, e, tek bir çalışma bulabildim. Bu da, e, bin dokuz yüz doksan yediden çıkarılan hastaların hepsi R sıfır rezeksiyonu olarak çıkartılmış.
Postoperatif radyoterapide yerimizde. Postoperatif radyoterapide mümkün olduğunca önce ekstra e, hepatik kolanjiyokarsinomlardan, daha sonra da intrahepatik kolanjiyokarsinomlardan e, bahsetmeye çalıştım. İlk seri burada da John Hopkins'in serisi. Burada önemli olan, hiç rakamlara hani girmeden söyleyeyim, kendi serileriyle, yani radyoterapi yapılmayan, yapılmayan serileriyle karşılaştırdıkları zaman sağ kalımın anlamlı uzadığını, e, lenf nodu metastazı olan veya olmayan hastaların hepsinde e, radyoterapi eklenmesinin sağ kalımı etkilediğini göstermişler. Bu konuda faz iki bir çalışmamız var. SWOCC'un çalışması. Bugün N C C N'in e, radyoterapi endikasyonlarını değerlendirmesine temel olan çalışmalardan bir tanesi. E, içinde bunun e, safra kesesi tümörleri de var. T iki, T dört e, veya N pozitif veya rezeksiyon e, marjini pozitif olan hastaları e, aldıklarında çalışmaya radyoterapi ile lokal yinelemelerde yüzde otuz ila elli oranında bir yan etki görmüşler. Grade dört yan etki de yüzde on birlerde. Kemote-, toksitelerin çoğu aldıkları kemoterapiden kaynaklanmış, sadece bir hasta, e, gastrointestinal kanama nedeniyle vefat etmiş. Şimdi kemoterapi, cerrahi, cerrahi artı kemoterapi veya, e, cerrahi, ke-, e, kemoterapi ve kemoradyoterapinin eklendiği bir çalışmada acaba radyoterapinin katkısı ne? Çünkü onu da biliyoruz, kemoterapi de ilerleniyor, ilerliyor. Ee, o da bizim gibi yerinde durmuyor. Acaba kemoterapi ilerlediği zaman bu hastalardaki radyoterapi endikasyonu azalıyor mu diye. Ee, sekiz bin beş yüz hastanın olduğu bir çalışmada, e, şunu görüyoruz. Advers bulguları olan vakalar daha çok adjuvan do-, e, gruba doğru gitmişler. Ve kemoradyoterapi, e, bütün hasta gruplarında sağ kalımı anlamlı olarak etkilemiş. R sıfırda olsa, R birde olsa, N pozitifte olsa, e, kemoradyoterapi, e, etkili bir tedavi yöntemi. Şimdi onun ardından bu çalışmada multiajan kemoterapi, e, almış hastalarda, e, radyoterapinin katkısını değerlendiren tek çalışma. Burada, e, radyoterapi olarak belirlenmiş ama vakaların bazıları kemoradyoterapi değil tek radyoterapi almış olabilir. Ve biz bugün tek radyoterapiyi S B R T dışında kullanmıyoruz. Kemoterapinin radyosensitizer yan etkisinden mutlaka yararlanıyoruz. Çok daha etkili olduğunu biliyoruz.
Bu halde bile radyoterapi e, genel sağ kalımı etkilemiş, hem N pozitif hastalarda hem R bir rezeksiyonu alan hastalarda etkilemiş. Ve işin ilginç olan yanı, tek ajan kemoterapi alanlarda sağ kalımı sınırda etkilerken özellikle multi ajan kemoterapi alanlarda sağ kalımı çok daha fazla etkilemiş. Yani kemoterapi almış olması hastanın hiçbir zaman radyoterapi endikasyonunu ortadan kaldırmıyor. Aksine multi ajan kemoterapi alan hastalarda e, sistemik hastalık çok daha iyi kontrol edilebildiği için radyoterapinin sağ kalıma katkısı burada daha aktif olarak ortaya çıkıyor. Peki postoperatif hastalarda radyoterapi güvenli mi? Korkmamız gerekir mi cerrahi sonrası? Bu da e, Mukai'nin çalışması bize bu konuda yol gösteriyor. E, şuraya baktığımız zaman e, grade dört, grade beş yan etkimiz hiçbir zaman yok. Grade üç yan etkimiz çok düşük. E, ve hangi dozlara, nelere, karaciğerin hangi dozlarına dikkat etmemiz gerektiğini de bize burada e, şey yapıyorlar, tarifliyorlar. Sadece iki hastada e, radyasyona bağlı karaciğer hastalığından şüphelenilmiş ama e, bunlar reversible olarak geriye dönmüşler. Dolayısıyla postopta da radyoterapi tolerable bir tedavi. Ve N C C N bize diyor ki e, ekstra hepatikte, e, T üç, T dört tümörlerde, R bir tümörlerde ve pozitif lenf nodu olanlarda radyoterapiyi öneriyoruz diyor. Biz kendi kliniğimizde ne yapıyoruz? E, R birleri, e, pozitif lenf nodu olanları alıyoruz ve bizim T üç tümörleri de konseylerde görüştükten sonra alma eğilimimiz var. Çünkü T üç tümörlerde hani iyi seyretmiyorlar. Orada bize cerrahın görüşü yol gösteriyor. Cerrah arkadaşlarımızla konuşuyoruz. Onların huzursuzlukları varsa eğer biz buralarda almaya özen gösteriyoruz. İntrahepatiklerde biz biraz daha geriye çekiliyoruz. Kanıtlarımız gerçekten çok düşük. Radyoterapinin sağ kalıma katkısı olmadığını gösteren çalışmalarda olduğu gibi işte cerrahi sınır pozitifse bu hastalarda katkısı olduğunu söyleyenler de var. Lenf nodu pozitif hastalarda sağ kalımı düzelttiğini gösteren hastalar da var. Biz kendi kliniğimizde açıkçası cerrahi sınır pozitif, e, vakalar dışında, onu da cerrahlarımızla konuşarak çok fazla intrahepatikte radyoterapiyi kullanmıyoruz. E, zaten guideline'da bu şekilde öneriyor. Bu slaytı da şunun için koydum. Postoperatif hastalarda da S B R T'nin kullanım yeri var. Siz eğer, e, operasyon sırasında cerrahi sınırınızın pozitif olacağını düşünüyorsanız lütfen oraya bizim için bir klips yerleştirin.
E, biz de çünkü nereyi ışınlayabileceğimizi bilelim. Burada S B R T'yi kullanabiliriz. Aslında bildiğimiz guideline'ların dışında da birçok e, merkezin algoritmasında radyoterapi hem adjuvanda hem transplant öncesinde e, veya e, sonrasında kullanılabiliyor. Bunu immünoterapi ile ilgili koydum. E, şu ana kadar yayınlanmış sadece iki tane çalışma var. Hasta sayıları çok düşük. E, S B R T öncesinde veya sonrasında kullanılmış. Hepsinin de vaka sonuçlarının iyiye gittikleri söyleniyor. Şu anda klinik e, çalışmalarda e, bu konuyla ilgili otuz tane yürüyen aktif çalışma var. dokuz tanesi randomize, sekiz çalışma radyoterapi ve immünoterapi ile e, birlikteliğiyle ilgili. Bu e, çalışmaların sonuçları çıktıkları zaman e, bizim de e, kafamızdaki soruların daha iyi yanıtlanabileceğini düşünüyorum. Sabrınız için teşekkür ederim.
Teşekkür ederim.